Kıymetli dostlarım, hepinize selamlar. Bugün neredeyiz? Bugün ormandayız. Gördüğünüz gibi bakın, hayvancılık ormanda gerçekten zor. En zorluğu bu hayvanları toplamak. Yani şu arazi içerisinde şu anda e, yüzden fazla hayvan var. Bunların birçoğu e, gece geliyor, birçoğu gelmiyor. Akşamleyin topluyoruz. E, hiç kolay bir iş değil. Yani bizim öyle göründüğü gibi dümdüz meralarımız yok. Keşke olsa. İşte bu açıklıklarda artık hayvanlarımız ne bulurlarsa bir şekilde karınlarını doyuruyor. Hex! Oh! Eh, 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 eh! Hayır! Ne kadar zorluk olursa olsun biz bu işi seviyoruz. Bizim bu işten başka yapabileceğimiz başka bir iş yok arkadaşlar. Biz hayvancılığı seviyoruz, üretmeyi seviyoruz. Devletimize, milletimize, insanlara faydalı olmaya çalışıyoruz. Elbette zorluklar çıkacaktır. Derdi veren Rabbim elbet dermanı da verir. Biz seviyoruz işimizi arkadaşlar. Severek yaptığımız zaman e, çok keyifli geçiyor. Bir de kazanç olduğu zaman tadından yenmez. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hayvancılıkta sevgi şart. Ben aşçılığı bıraktım. Hiç anlamadığım halde ben bu işe girdim. Ben şef aşçıyım arkadaşlar. Bolu Mengen mezunuyum. Şef aşçıyım. Ben aşçılığı bıraktım. Hayvancılığa adım attım. Hiç de pişman değilim. Allah çok şükür. Bir işi severek yaptığın zaman Rabbim mutlaka sabrını da verir. Kazancımı da, kazancımızı da verir. Sonuçta herkesin rızkını Cenab-ı Allah veriyor. E, rızkımız kesilirse Rabbim canımızı alsın.
Bakın keçilerimiz de var. Sincap gel kızım. Gel benim güzelim. Gel bak hiç pas vermiyor. Gel. Gel aşkım. Gel. Gel kışım. Gel ekmek vereceğim. Gel. Gel benim sincapım. Gel benim güzel kızım. Gel. Gel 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 abine. Ana bisinin güzeli bu. Bisinin tatlışkosu bu. Hmm. Kandırdık. Sincapı kandırdık. Yavaş yavaş artık evimize doğru gideceğiz ama <laughs> hayvanların birçoğu yok. Bakalım ne bulursak toplayacağız. Eve götüreceğiz. Koca ineklerimiz de geliyor. Koca kızım gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. Bak hiç pas vermiyorsun. Hiç. Hiç pas vermiyor. Koca kızımız küsmüş. Bak Belçika melezimiz de var. Bu Belçika melezimiz zor doğurdu. Bizi korkuttu ama maşallah subhanallah güzel gelişiyor kızımız. Kızım. Angus melezlerimiz, Hereford melezimiz. Hayvancılık kolay bir iş değil arkadaşlar. Cenab-ı Allah Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Ee, ama mantıklı iş yapalım arkadaşlar. Kendimizi sorgulayalım. Mantıklı iş yapalım. Ee, elbet e, bir rızk kapısı açılacaktır. Yerli hayvanlardan verim alamazsınız dediler. Ormanda bu hayvanları otlatamazsınız. Kaybolur, kurtlar kapar. Birçok şey söylediler. Biz bunların hiçbirini dikkate almadık. Ya dediğim gibi yani Cenab-ı Allah elbet bir yerden bir rızk kapısı açacaktır yani. Kulaktan doğma herkes bir şeyler söylüyor. O bir şey söylüyor, bu bir şey söylüyor. İyice kafamız çorba gibi oluyor. Bunlar da bizim bekçilerimiz kurtlara karşı. Değil mi oğlum? Arap.
Çünkü ormanlık arazilerde arkadaşlar çok vahşi hayvanlar var. Vahşi hayvanlara karşı e, mecburen köpek bulundurmak zorundayız. Hayvanların zaten birçoğu serbest kendi otluyorlar ama işte yine çobanlar onları e, takip ediyor. E, birçoğunu zaten çanların vasıtasıyla buluyoruz zaten arkadaşlar. Eğer ki boyunlarındaki çanlar olmasa hayvanları bulamayız. Gel kara kızım, gel. Gel benim koca kızım. Gel kara kızım, gel. Gel güzelim. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi onlar eve doğru gidiyorlar. Artık biz de arkadan, geriden ne kalmışsa onları da toplayacağız akşama. Sultan, kızım, yoruldun mu? Güzel kızım benim, yaşlım. Uuu, koca kızım. Yavaş yavaş istikamet çiftliğe doğru. Buzağısı olanlar önden gidiyor arkadaşlar. <laughs> Buzağısı olanları tutmak zor. Pek ekili arazi kalmadı şu anda, işte ekinler falan var yani buğdaylar. Onlar da bittiği zaman yavaş yavaş her yer açılacak zaten. Biz de rahatlamış olacağız bu şekilde. Ormanda böyle arkadaşlar yani. Kolay değil. Yani en büyük sıkıntı hayvanları toplamak. Başka da bir sıkıntımız yok çok şükür ama hayvanlar birbirini takip ediyor zaten. Alıştığı zaman da bir daha bu şekilde devam ediyorlar. Çobanınız sağlam olduğu zaman bu hayvancılıkta en büyük sıkıntı çoban sıkıntısı. E, çoban sağlam olduğu zaman hayvanları güzel toplar. Hayvanlar sesine alışır. Çobanınız e, iyi değilse maalesef çok zahmet çekersiniz. Çünkü hayvancılıkta e, en büyük sıkıntı çoban sıkıntısı. Çobanınızın iyi olması gerekir. Hayvanların birçoğu çiftliğe doğru gitmiştir zaten. Bunlar da arkada kalanlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.